Kaç ay? Altı ay. Altı ay. Al bakalım. Evet. Bir kere hepimize çok geçmiş olsun. Sizlerin acısı bizlerin acısı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bütün bu süreci gerçekten büyük bir üzüntüyle izledik. Ağladık, sızladık ama hep sizlere dua ettik. Bizim de kendi evlatlarımız Adıyaman'da bir enkaz altında ömür bıraktılar. Bize göre şehit oldular. yirmi dört evlat voleybol takımı, anneleri, babaları ve öğretmenleriyle birlikte. Ama tabii biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün bu süreci en iyi şekilde yönetmekte olduğuna görüyoruz. Bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yapılan bütün bu çalışmalar çok kısa bir sürede böyle çadır kentlerin oluşması, düzen alması, burada gerçekten çocuklarıyla, yaşlarıyla birlikte bütün bu yapılanlar takdire şayandır. Onun için sizleri kutlamak istiyorum. Kısa sürede insanlarımıza bu şekilde sahip çıkmak, onları bu zor günlerde rahatlatmak, onlara umut verebilmek, o sabicikleri, o çocukları gerçekten bağrınıza basmanızla bütün bu yaraların sarılmasına olan sizlerin fedakarlığı her türlü takdire şayandır. Dolayısıyla bu duygularla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bugün Kahramanmaraş'ta sizlerle birlikteyim. Bir kez daha tüm Kahramanmaraş halkına ve tüm deprem bölgelerinde bu depremden dolayı etkilenen insanlarımıza geçmiş olsun diyorum. Elbette tüm hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet, onların sevenleri, aileleri, yakınları ve milletimize de başsağlığı diliyorum. Biz her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye bakarak Geleceğe bakıyoruz. Çünkü umudumuz Türkiye ile birlikte Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlenerek Kıbrıs Türk halkına bir gelecek ve umut vaat etmesidir. Dolayısıyla bizim inancımız odur ki Türkiye Cumhuriyeti her zaman olduğu gibi güçlüdür ve güçlü bir şekilde bu yaralarını da saracaktır. Ve bu yaraların sarılmasıyla burada yapılacak olanlar bir eser halinde geleceğe umudu ve ışığı saçacaktır, yayacaktır. Çünkü her zaman olduğu gibi söylediğimiz gibi İstiklal Savaşlarını, Çanakkale Savaşlarını, o muharebeleri en zor şartlarda atlatan ve Türkiye Cumhuriyeti bugün iki bin yirmi üçte yüzüncü yılını kutlamaya hazırlanırken böyle bir felaket elbette beklenmezdi, olmamalıydı ama oldu. Allah'ın takdiri. Ama netice itibariyle Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılında bütün bu zorlukları aşmak, toparlamak, yaralarını sarmak ve geleceğe umutla bir yolculuğa tekrar buralardan çıkmak elbette Türkiye'nin gücünün içerisinde gücü güçlü olduğu için bunları başaracaktır diye düşünüyorum. Hepinize tekrar geçmiş olsun diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım buradayız.
Yola devam. Başka çaremiz yok. Allah size sağlık afiyet versin.
Sağ olun, sağ olun.
Hep yüreğimiz sizinle inşallah. Bütün bu acılar geçecek. Böyle yerleştirmek kolay iş değil. Değil mi? Sen Akut'ta mı dedin? Nerede çalışıyorsun dedin?
Ben AFAD'da görevliyim.
Allah bağışlasın.